Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birbirimizi ne kadar tanıyoruz videosu çekiyoruz. Ee, tek tek sorular soracağız ve birbirimizi ne kadar tanıdığımızı ölçeceğiz.
Merhaba.
O zaman başlayalım. İlk soruyu kim sorsun?
Başlıyoruz. Ben soruyorum.
Tamam, sor.
Ee, hayvanların arasında en çok sevdiğin kim?
O ne demek yani? Ben anlamadım hiçbir şey. En çok hangi hayvanımı seviyorsun?
Hayvan. Evet.
He, tamam, düşünmeliyim.
Evet.
Tenenenen. Sen, ben, sen benim tahminimi, ben de senin tahminini yazacağım.
Tamam. Ben Mert'inkini yazdım.
Ben de senin kalem yazmıyor.
Mert yazarsa inşallah göstereceğiz birazdan ekrana.
Evet.
Evet, gösteriyoruz.
İlk sen göster.
Gördüğünüz gibi kedi yazdım.
Evet, kedi doğru cevap. Annem sıfır önde.
Kedi. Bakalım Mert bilebildi mi? Vaho işte.
Ben de kedi yazdım.
Mert de kedi yazmış. Onun için şu an
Niye ters gözüküyor benimki?
bir bir. Yo, ters gözükmüyor.
Ters gözüküyor mu bilmiyorum ama kedi yazıyor.
Yo.
Evet, kedi yazıyor yani. Kedi.
Evet, kedi.
Tamam bunu.
Tamam. Bir bir ön, bir bir berabereyiz.
Tamam, evet. Şimdi ben mi bir soru soruyorum?
Evet, lütfen.
Ee, hmm, bilemedim ya. Oo.
Bekliyoruz. Heyecanla. Mert biraz daha.
En sevdiğin film.
Hmm, tamam.
Ama yani şöyle olsun. Mesela ben üç tane tutayım.
Üç seçenek.
Sen o üçünden birini tutturabilir biliyor musun?
Tamam. Tamam. Ben de senin aynı şekilde yazıyorum.
Ben hayatta bilemem seninkini ya. Ben bir kere sormuştum ama hiç hatırlamıyorum valla. Şu an sallayacağım yani.
Üç tane hakkın olabilir. Çünkü ben
Hay ben üç tane en sevdiğim film seçtim. O üçünden birini tutturursam puanı alıyorsun.
tamam. Ben de aynı şekilde.
Tamam mı?
Tamam. Hadi göstereyim o zaman.
Tamam.
Ben hazırım.
Tamam ya.
Arkadaşlar ben hazırım. Ben Mert'in en çok sevdiği film olan Pursuit Happiness diye
Evet. Pursuit of Happiness o ya.
Pursuit of Happiness İngiliz.
İngilizce katili bazen.
Evet, Uras'la
Pursuit of Happiness.
Evet.
Pursuit of Happiness.
Bence siz de izlemelisiniz. Çok yani ben sevdim. Ben de evet.
Evet, tavsiye ederiz. Ben de hastasıyım.
Ben
Bakalım ben ne seviyormuşum. Mert ne tahmin etmiş.
aile arasında yazıyor.
Oo evet, süpersin. Çak.
İlk üçten biri olması gerekiyor.
Evet, kesinlikle. Yani doksan kere seyrettim, doksan kere gülüyorum.
Senin diğer ikisi neydi bil?
Evet.
Senin diğer ikisi neydi?
Ee, <clears throat> onlardan bir tanesi az önce konuşmuştuk ama birlikte izleme fırsatımız olmamıştı hiç. Ee,
Ha,
Braveheart, Cesur Yürek.
Brevard.
Onu çok seviyorum.
Evet.
Ee, evet, bayılırım.
Bayılır.
Ee, bir de bir sürü var sevdiğim film. Şimdi zamanla söylerim arasında.
Benimki de öyle.
Evet.
Evet. Şimdi sen bir soru sor.
Evet. En çok sevdiğin dizi.
O ama bu çok ko- basite gidiyor yani bence.
Niye?
Benimkini direkt bilirsin sen.
Sen benimkini bilirsin.
Netflix var mı?
Evet. Netflix dizilerinden en çok izlediğiniz, eminim milyonlar da bunu izliyordur. Biz de bunu izliyoruz. Bakalım neymiş? Yaz.
Hmm, tamam. Ama yani şimdi bir sürü var ya senin. Yani iki tane var. Hangisi?
Bakalım bilebilecek misin?
Birisini uzun süre izliyordun.
Ben bir yandan da puzzle yapıyorum arkadaşlar. Yaklaşık üç gündür.
Evet o yani onu söylemedik. Üç gündür beraber yapıyoruz.
Evet. Onun için biraz dağınık.
Ama bin parça yani bakın burada yazıyor. Bin parça yani.
Evet. Biraz fazla. Bakalım ne zaman bitireceğiz. Yani iki Nisan başlangıç tarihi koyduk. İnşallah iki Nisan iki bin yirmi bire kadar bitirmiş oluruz. Mert'in en sevdiği diziyi size gösteriyorum.
Ya
Hastası oldu. La Casa de Papel.
tamam onu seviyorum ama Sefir'in kızını unuttun sen yani.
Aa!
Ben bence yanlış yani ben yanlış.
Bildiğiniz Mert sıfır dedi. Bunu seviyormuş ama
Yani bence bilmeliydi yani.
bilemedim. Cort.
Seninki de La Casa de Papel olması gerekiyor.
Ee, yanlış bildi.
Ne?
Çünkü Money Heist diye geçiyor. <laughs> Bilemedi. Ve gördüğünüz gibi puanı alamadı.
Ha ya hayır ya.
Zor. Şaka şaka, tamam. Mert aldı.
üç iki.
üç iki Mert beni daha iyi tanıyor.
Evet nasıl da nasıl? Evet şimdi bende.
Geçti habersiz. Evet, Mert'ten bomba bir soru bekliyoruz. Bütün her şeyi aydınlığa çıkaracak. Bakalım yarışın devamını kim götürecek? Beraberlik bozuldu. Fark atabilecek mi? Evet.
Bir dakika. Buldum. Dur. Ne olabilir?
Düşün düşün.
En sevdiğin içecek.
İçecek.
Evet.
Hmm.
Ben yani bu
Mert'in en sevdiği içecek. Alkollü mü alkolsüz mü Mert?
Alkolsüz.
Alkolsüz içeceklerden çünkü yaşımız alkole müsait değil, almıyoruz.
Ee, evet.
Evet, ben gösteriyorum ve Mert'e de söylüyorum. Ice tea.
Su ya, su ya.
Benim, e, sen su mu seviyorsun?
Evet.
Evet, en çok suyu sevdiğini iddia etti ve günde sadece bir bardak su içti. Daha fazlasını içemiyordu. Çünkü
Ya ama su yani. En sevdiğim su yani. Seninki de su.
hı, ben suyu severim. Mert de sadece seviyor ama içmemek, içmiyormuş. Bunu anladık. En
Bakayım seninki gözüküyor.
İşte yazmıştım.
Sen niye? Tamam, Ice tea sayılsın ya. Sen suyu kafana takmamışsın.
Evet.
Evet.
Suyu içecekten saymadım mı acaba?
Dörtte üç, evet. Evet, öyle yapmış olabilirsin.
Evet. Evet arkadaşlar.
Evet, son iki soru daha soralım.
Son iki soru daha.
Evet. Anne kafanı biraz indir, kadraja girmiyor.
Ee, hı. Evet. Son iki sorumu soruyorum.
Evet.
Biraz koca kafalı bir anne olarak.
Burayı yani... Evet, devam et. Burayı görmemiş sayın. Evet, devam edelim.
Karantina günleri bitince ilk yapmak isteyeceğim ve ilk görüşmek isteyeceğin kişi.
İlk görüşmek istediğim kişi mi?
Evet. Yani benimki evet birbirimizden hariç.
Sen değilsin. Of, çok zor bu ya. O benimkini bilir mi acaba? Bilmem. Ben kimi görmek isterim?
Yani sen kendini boş ver, sen beni düşün. Ben kimi görmek isterim diye.
Hmm, sen ya ya biraz kolay gibi ama bir şüphelerim var yani şimdi.
Ben tahmin ettim arkadaşlar. Arkadaşlığım ve dostluğunu
Akraba oluyor mu?
yok olmasın, arkadaş olsun.
Tamam.
Tamam mı?
Sen göstersin.
Ben Demir dedim. Mert'in bir kankisi var Demir diye.
Evet, bildi vallahi.
En çok onu görmek isteyeceğini düşünüyorum.
Ama çok belli etmiş olabilirim ya.
Nereden belli ettin?
Ya öyle düşün dedim ya, orada çok belli etmiş olabilirim.
Hayır. Ben seni çok iyi tanıdığım için bunu yaptım.
Evet. Ve seninki de Merve.
Evet, işte tamamen bu.
Gözükmedi ama Merve.
Evet. Merve. Kesinlikle Merve ile görüşmek çok isterim.
Evet, son soru soruyorum. Ve bu videoyu bitiriyoruz. Tut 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 du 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 tut.
Tut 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 tut. Ya anne yapma öyle şeyler gerçekten.
Evet, çok ciddi takılıyoruz.
Kend, kendine yani komşulara rezil edeceksin.
Evet, evet. Çok ciddi takılıyoruz.
O zaman en sevdiğin telefon markası.
Ya en sevdiğim telefon markası diye bir şey olamaz Mert yani. Yani bir kullan sadece iPhone kullandım şimdiye kadar.
Tamam ama bilemedim şimdi.
En sevdiğimiz renk.
Ama yani o biraz kolay, onu geç ya.
En
Ya sen benimkini bilirsin, ben seninkini bilmem zor biraz. Sen sor, olmuyor mu?
olur.
Olur arkadaşlar, özür dilerim, ben bulamadım yani.
En sevdiğimiz ders. Benim de. Ben sana söylüyorum sevip sevmediğimi.
Aslında ben buldum bir tane.
Son.
Ne diyor? En sevmediğin renk.
En sevmediğin.
Evet.
Hmm, zormuş.
Vallahi.
Şahsen bu konu hakkında hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Düşünüyorum. Mert'in en sevmek sevmediği rengi. Ee,
Ya ben de seninkini düşünüyorum ama
yani ben şahsen en sevmediğim renk diye bir renk olduğunu da bilmiyorum.
evet, kendisi bazen kötü esprileriyle.
<laughs> En sevmediğim renk diye bir şey mi var abi?
Ya var, Allah Allah, hadi. Ben benimkini yazıyorum. Belki benimkini biliyorsundur. Belki seninki de aynıdır.
Ne?
Allah Allah, niye söyleyeyim, hadi yaz.
Benimki ben senin en sevmediğin rengi bilmiyorum.
Yaz. <laughs> Allah. Evet, şu an kaç? Kaç kaç? bir, iki, üç, dört tane mi? Ben beşte beş, o beşte dört yaptı. Şu an ben onunkini bilemeyip sen...
En
Hadi yaz ama sen de. Evet tamam, biraz düşünebilirsin, izin veriyorum ben.
evet bir tane renk salladım yani. Çünkü böyle bir renk olduğunu düşünemiyorum.
Evet. Kahverengi.
Kahverengi dedim Mert için. Çünkü ben şahsen pek kahverengiyi sevmem. Evet.
Evet. Ben sana siyah dedim.
Siyah sevmediğimi mi düşünüyorsun?
Evet.
Hmm. Hiç bunu düşünmemiştim. <laughs> Siyah sevmediğimi. Nereden çıkardım bunu?
Ha, en çok hangi rengi sevmezsin sen? Yani tarz.
Yani kahverengi falan sevmem yani.
Hmm, tamam.
Evet. Onun için Mert beni galiba şu an sıfır sıfır. Bunu bilmiştik. dörde üç Mert beni yendi.
Yok ya, kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ben ben altıda beş, sen altıda dört yaptın.
Ha, altı sormuş olduk.
Bir dakika, sana bir şey söyleyeceğim. Evet, gizli bir şey, şimdi hatırladım.
Evet. Çok teşekkürler arkadaşlar bize vakit ayırdığınız için.
Evet, şimdi evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sağlıkla kalın, evde kalın.
Karantina günleri. Bay bay.